Böyle bakalım.
Teşekkür ederiz.
Sık sık sana
Formalarımız bildiğim kadarıyla Galatasaray
Galatasaray maçında giyilen formalar yalnız.
Öyle mi?
Çeyrek finalde giyilen formalar.
He. O ayrı bir hatırası var yani. Kimse kapanmasın. Öyle gel abi.
Fotoğraf arkadaşlar.
Çok kıymetli e, çalışan gazetecilerimiz, Batı yakasının çok kıymetli emekçileri, e, hepinize bu akşam burada olduğunuz için, e, bizimle birlikte olduğunuz için çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten sizin olmaktan büyük keyif alıyoruz. Sizi her birinizi, her birinizin çalıştığı kurumu, gazeteyi yakından takip ediyorum. E, sahada gerçekten çok büyük emekler veriyorsunuz. E, sizin için küçük bir şey yapalım istedik. E, bu akşam aslında ayın onunda yapacaktık bunu. Ama o gün malumunuz hep yoğun oluyorsunuz. O gün haberin peşinde de koşuyorsunuz gündüzünde. E, Güven Bey organizasyonu biraz daha geniş bir zamana yayalım dedi. E, olsun, bugün de bizim için çok kıymetli, çok sevindik, memnun olduk. Çok çok teşekkür ediyorum. Sizin gününüz olduğu için de biz şimdiden madalyaları, kupaları size doğrudan vermiş oluyoruz. Size de layık değil ama bir küçük bir jest de yapalım istedik. Ee, en kıdemlimiz İsa Bey, eyvallah. Bu organizasyonu rutin hale de getirebiliriz. Gazetecilerimiz uygun olduğu sürece. Ee, o yönüyle biz e, her zaman hazırız hocam. Mekanlarımız sizin. E, müsait olduğunuzda ne zaman derseniz, hangi branşı derseniz hazırız biz de.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Bizi unutmayın.
Dış güçleri unutmayın arkadaşlar.